Petrol Ofisi Maxima Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Güzel bir gün dileklerimize Saygılar hocam merhabalar merhabalar. Başlayalım programa. İsmail motoruna konuk oluyoruz. Geliş gidiş ama süratli bir yol, hızlı bir yol belli. Akan bir trafik var. Karşıda bir... Şerefsiz. Bakın bu düpedüz arkadaşlar mesela. Bu adamın da doğrudan tespit edilip ehliyetine el koyulması lazım arabasının da gerçekten 2-3 ay falan men edilmesi lazım. Bildiğin cinayet ya bu. Bir şey oluyor. İsmail çarpıyor ve düşüyor. Çok şiddetli sonuçları olabilecek bir kaza. Allah'tan ucuz yırtmış. Allah'tan ucuz yırtmış. Şimdi burada İsmail'in hangi bir suçu var mı? Yok. Kurtarabilir miydi? Evet. İsmail'in de suçu yok hocam. Bu adamın da suçu yok. Suçlu olan dışında herkese zarar geldi. Ama bakın karşıdan İsmail'i göre göre sollamaya çıkan bir araç. İsmail buraya hiç gelmeden sağdan gidebilirdi. Ya da buraya girdi soldan gidebilirdi. O üçüncü yolu tercih ediyor. Ortadan gitmeyi Çok tercih ediyor. Bu da olabilirdi belki ama orada birkaç santimlik bakın soldaki beyaz araca Birkaç santimlik bir... E... Allah'tan ekipmanı falan varmış arkadaşlar. Ekipmanı falan olmasa var ya çok büyük sıkıntı olurdu. E, vuruş, temas bu sonucu doğuruyor. Oysa ki sollayan arabayı gördüğü an hiç yaklaşmadan sağdaki emniyet şeridine çıkıverse bu kaza olmayacak. Ha o araba %100 suçlu. Yani cani bir trafik teröristi ama sonuç Trafik teröristi bildiğin katil ya. Bak direkt kayıyor baba. Direkt kaydı. Dereyim Enes'le vın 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 vın. Ama Enes'cim yani şimdi benzinlikler bak yer kaygan yıkamışlar orayı. Yakışmadı Enes Kirazoğlu. Bak değil mi? Durdurayım bak şimdi. Yer, yerin ayrı var. Ayrıca yer öyle olmasa bile burası benzinlik. Çocuk çıkıyor şu oluyor bu oluyor. Vın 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 burada böyle gitmenin ne alemi var güzel kardeşim. Çıkar çıkmaz motoru yatırdığın anda motor altından isyan ederek kayıp gidiyor. Ve sen oldu ne lan. olduğunu bile anlamıyorsun. Ne <laughs> oldu lan? Puka Kedi 10. ay hoş Sikler. geldin. Selerion, Edile, Glaries, MYT21 hoş geldiniz. Tutuş, zemin bunların hepsine biraz daha dikkat etmişler olur mu? Hadi bakalım İyiyim geçmiş ya. olsun. En azından bir şey olmadı ya. Herhalde devam edelim. Yeşil oh, ışık o. yanıyor ama yayalar ortada olduğu için herhalde yavaşlamak zorunda kalıyor Arkadan abi gelen motor <laughs> motorcu. Motorcu çarpmış lan bir de. Arkadaşımız da ona küt diye çarpıyor. Bak şimdi yaya geçildi. Burada suç yaya yyalarda... Ya geldin. yaya geçirdi tamam da o trafik işareti yoksa önceliğin var senin. Trafik işareti varsa yaya trafik işaretine bakmak abi, ve o kırmızıda durmak değil, zorundadır. Yani yaya geçirdi diye ışıklı abi, yaya geçitlerinde şey size ne yandığına bakmıyor musunuz siz? Kırmızı yanıyor. Ne işiniz var ikinizin de yolun ortasında? Yaya'nın burada dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Yaya ışık yanıyorsa uyuyacak. Yani bunun Nokta. Şimdi sorumlusu Eray oldu. Buyurun buradan yakın. <laughs> Abdullah'la devam akşam saati. Geniş bir katılım büyük bir dönel kavşak gibi ve kavşak içinde Abdullah yerde. Her seferinde söylüyorum kavşaklar normal yollar gibi değildir. Bir motorunuz yatıp dedi gitti la. Bence kontrol edemedi Mako aleykümselam. Bence kontrol edemedi çok sert dönüş aldı ya. Kale gelir iki. Böyle bir anda kırıyor gibi değil mi? Zemin zorlanma dolayısıyla her zaman için yıpranmıştır çok kaygandır. Bir de tek elle tek kullanıyorsun elle de. Abdullah. Yani tek el. Şimdi o sol el nerede ya? Cebinde mi yani nerede? Bence bu arada tek elle kullandığı için düşürdü sert döndürüyor bak orada. Trafik polisi görse ceza yazsa hakkıdır. Bak elini bıraktın ya bir elini böyle koydun birine. eline. Bu suçtur ve cezayı yersin kafanın üstüne. Geçmiş olsun çiftel. Emirhan önde bir çift gidiyor. Emirhan onları sağlayayım da devam edeyim diyor. Yapıştırıyor burada gazı. Bak vup diye uzuyor şortuyla. Güzel şorta ellerci bu. Ama Soldaki arabayı gördünüz mü? Emre'ne baktığınız Açtı için. Kaçtı mı lan? Durmadı da lan. Bak. Vup diye uzuyor şortuyla. Güzel şort. Abi ya baksana en soldan milimlik yerden en sağa geçmeye çalışıyor. Yüzde yüz şeyi kaçırıyor. Ee, haritadan takip ediyor. Haritadan kaçırıyor. Ya şuradan ilerle. Ya iki dakika olur üç dakika olur. Hadi diyelim beş dakika olsun. Şimdi bu adam ölse ne olacak? İyi yayınlar eyvallah hoş geldin. bu. Pa, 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 Ama pa, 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 pa. soldaki arabayı gördünüz mü? Gidiyor mi? la gidiyor la. Emirhan'a baktığınız için siz de la. görmediniz. Şimdi bakın ben size göstereyim burada durdurarak. Şimdi bakın şu öndeki arabaya bakın. Sola gitti mi? En sol şeride gitti mi? Bak dört şeritte burası. En sol şeritte. O araba Emirhan'ın önüne kıran araba. Gelir mi? Gelir. Bak şimdi başladı gelmeye. O kadar ani yani 10 metre içinde Adam 3 şerit... Da var ya buradan buraya dönülür mü ya? Değiştirip 4. şeride giriyor ya. Emirhan lütfen bunlarla birlikte sürüyoruz. Dikkat et. Hocam durmuyor. Ve durmuyor. Heh. O sesi duymaz mısın motorun sana çarptığını? Ve durmuyor adam görüyor musun? Durmama gidiyor. imkansız ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun utandık. Ahlaksız. Numan durmuş orada sola katılacak. Değil mi? Sinyalini de veriyor gördüğünüz kadarıyla sinyal lambası yanıyor. Ancak Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum da Susayım ben siz yazıyorsunuz zaten. Bak burada Numan kalkıyor. Size söylüyor hoca yazıyorsunuz. Ayrım şeridi. Sola sinyalini veriyor. Katılımını gerçekleştiriyor. Biraz daha önce olabilir miydi? Olabilirdi. Ama sinyal vermişsin. Katılım şeridinden yola katılmışsın. Bak burada çizgiler hala katılabileceğini gösteriyor. Bu tamam. En dıştan gelip Duman'ın önüne kırıp onu düşürmek neyin nesidir? Kör müsünüz arkadaşım? Körsünüz de. Hocam bence zır cahil bunların hepsi. Zır cahil. Trafiği iyi sürüyorum falan filan. Dün mesela burada ee, bir araba polisten kaçıyordu. GTA gibi. Kaçarken polis önüne kesti bam, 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 yakaladılar adamı iki araba arasına aldılar adamı arabadan indirdiler. Arabayı marabayı araştırıyorlar ediyorlar. Ya abicim polis tek şeridi kapamış. Ama tek şeridi kapamış dediğim yani şerit burada ışık atıyorum şurada ya. Arada 3 arabalık arabanın girebileceği boşluk var. Abicim ya hiç aklınız çalışmıyor mu? Sağdan adam geçiyor polis arabasını sola geçmiyor. Bekliyor sağda. Bekliyor bekliyor bekliyor. La, arkada trafik oluşmaya başladı. Hayvan gibi uzun yol oluşmaya başladı. Ya oradan gitsenize. Sola 3 araba kırsanız. Arkanıza 3 araba daha girecek. Oradan rahatlayacaksınız. Devam edeceksiniz. Adam bekledi bekledi bekledi. Ondan sonra bir de karşıya geçti. Sağa da dönmedi. Değişik ya hani, Trafikte yani her şeyi kendileri iyi bildiklerini falan sana değişik cahil bir güruh var. Bu verdiğim örneğin bununla alakası yok çok ama sadece şaşırdığım için söyledim. Trafiği de bunlar oluşturuyor. Geçen ya bir trafik vardı hızlı trenin oraya giderken. Ya böyle bir trafik yok. Ben böyle bir trafik görmedim. Dedim ki ya bu depremden dolayı şöyle oluyor böyle oluyor falan. Artıs artıs konuşuyorum. Misafirimiz var. Depremden sonra oldu. Ankara böyle değildi falan. Lan bir baktım. Adamın arabası yolda kalmış. Tamam mı? Beyefendi araba solda hala öyle bekliyor orada. Ya abi, bir iki kişiyi durdur. Bir yardım iste. Trafik olmuş. Arkasında kilometrelerce trafik var. En az 25-30 dakika insanlar bekliyor. Abim arabayı bir boşa alıp çekin sağa doğru. Bir emniyet şeridine dursun. En azından trafik aksın. Ya ne olacak? Ne olacak yani? Motorcu diyorsunuz ya buyurun işte ya kaç tane bugün üst üste kaza var. Motorcunun suçu olmayan. Bakın. Şimdi ne diyeceksin Nerede ona? Ya? Görmedin mi diyeceksin? Aleykümselam. Gördüm. devam edelim mikro vlog aynalar falan da yok kırmızı ışık en sağda emniyet şeridinde nasıl sürüyorsunuz abi duruyor Oh, arkadan gelen sürücü duramıyor ve Miko'ya çarpıyor bak şimdi ne oluyor aynalar nerede Miko ya o standçısın galiba öyle bir hazırlamışsın ama o zaman bu motorla yola çıkmaman lazım Arkadaki sürücü de duracağını mı tahmin etmiyor kırmızıda ne yapıyor ama burada önemli olan bakın şu Ankara'da bir kişilik daha yer kalmadı abi harbiden gidin ya Oğlum biz Ankara'nın her yerinden her yerine 15 dakikada giderdik ya Gelmeyin babacım Ankara'ya Abi neden buna bir politika yapılmıyor Almayın abi insanlar Ankara'ya Bunun için bir politika uygulanması lazım Her yer doldu her yer. Ben geleceğim. Gelmeyin abicim istemiyoruz ya. Biz 1870'ten beri 1830'lardan beri buradayız. Mahalle değiştirmemişiz. Gelmeyin. Ya babacım başka yerlere yönetilmesi lazım. Yönel, yönlendirilmesi lazım bu insanların ya. çok sıkıntı ya Politikayı birazcık bitirip tüm Türkiye olarak da yapabiliriz. Gelmeyin arkadaş Türkiye. Geçen gördünüz mü? Dilenci çetesini. Baba. Bilmiyorsunuz mu onu? Aynısını yapıyor amına koyayım diye. <gülüyor> <gülüyor> Onu bulursan uzattın bana. Bak ayak ne hale gelmiş görüyor musun? Manetle e, tekerin arasında. Kırılabilir. O yüzden motosiklete binerken işte çizme giyin, korunaklı olsun falan diyoruz. Ya bu gerçekten böyle oyuncak gibi görüyorsunuz ama... ...hakikaten motosiklet oyuncak değildir. Emre orman yolu sağdan sağdan şey derler sağdan harı gidiyor evet köpekleri de görüyor aman tanrım diyor sonra ne oldu lan çayır çimen geze geze durumları bakalım böyle sağdan sağdan gitmek de iyi değil bak o tabela diyor ki ileride diyor onarım var diyor onarım yaklaşım levhası o yani nereden bahsediyor tam da Emre'nin düştüğü yerden bahsediyor burada köpeklere biraz da dikkati dağılıyor Emre'nin baktığın yere gidersin e niye o kadar sağdasın be birader? Uzaklaşsana o zaman ya. Ve işte onların nefası bu için, bunun için var. O kısacık kırıklık için var. bir, bir şey olmadı. Bu kez Emrah'tayız. Arabasıyla Emrah ilerlerken ışıklara yaklaşıyor. Yeşil şu anda. Sarı yandı. Dur abi artık. Ve kırmızı. Yine bak bir tır ve otobüs terörü görmek istemiyorum. Yandı. Emrah çok güzel yavaşlayıp duruyor. Şimdi o durduktan sonra bak ne kadar zaman geçiyor. Öyle değil mi? Bizim motorcuya bak. Eyyuh be kardeşim be. Canın değeri yok mu be? K diye yeşilde kalkış yapmış olan araca çarpıyor. Gel başa bak sarı kırmızı. Baksan arkadaş kırmızı yanalı nereden baksan bak sayalım. 1. Dem bu andan itibaren yani motorcunun üç, o kadar üç, çok zamanı dört, var durmak için ama beş. durmuyor neden? Altı, Belki de başka bir 7, 7 saniye durmuyor. ya kırmızı yandıktan saniyeler sonra geçiyor. Çünkü şu karşıdaki de kırmızı da geçiyor. Belki gözü ona takıldı. Ya takılmasın tabii ışığa baksın ayrı da. Belki de gözü ona takıldı. Aa o geçiyor diye yeşil sandı falan. Böyle kullanıyoruz çünkü. Önemli değil ya. Arkadaşlar canınızla oynuyorsunuz. Çok tehlikeli ya. Allah korusun başka bir şey olsun daha büyük sıkıntı yaşarsın. Evet Ferhat ve Mine, önde Mine gidiyor, Otoparktan çıkacak, sağa dönerken arabayı görüyor. Ne yapıyor? Son anda gördüğü için geri gelen arabayı sağa dönerken ön frene bir raslıyor. Dışlıyorsun. olsun. yerde. Hmm. Bunun olmaması için şu fren bu fren değil. Bunun olmaması için görmeniz gerekiyor. Arabanın üstünden bakın beyaz araba görünüyor. Merve Açlak yolladı. Soldaki motorcu sinyalini verdi. iki şerit değiştirdi. Öbür araba Merve'nin üstüne Ulan, doğru öyle ya. bir kırıyor ki... Öncesinde bir şey yaşanmış olabilir. Bilmiyorum. Merve'ye de söyledim bunu ama... Çok dikkat arkadaşlar. Şimdi sağdaki motorcuya dikkat edelim. Yetmez. Soldaki siyah arabaya da dikkat edelim. Bak şimdi bir dakika. Şu motorcuya dikkat edelim. Şu siyah arabaya da dikkat edelim. Bak şimdi ikisi de eşit. El freni çekip buradan buraya mı kıracak? Uzaklıkta. İkisi çapraz yapıyor ya. O oradan Allah. oraya atlıyor, o da oradan oraya atlıyor. Allah. Kime kızalım? Allah. Kime dikkat edelim? Arda da viraja Uf, giriyor. Kaybet. Viraj demişim. Kavşağa giriyor. Ardacığım ne yapıyor? Döşüyor. Kavşak adı üstünde kavşak. Caner Bakalım duble yol. dönmüş yol gidiyor. Ne olacak burada derken Yolun ortasında <laughs> Yumurta çetesi bu arkadaşlar. bir <laughs> heykel. bu ne oğlum? Allah Allah. Her videoda saçma sapan bir şey yaşanıyor ya. Neyin kafasını yaşıyor bu adam? <gülüyor> heykel. <gülüyor> ne olacak burada derken? Yolun ortasında bir heykel var. Adamın oh! heykelini dikmişler oraya, yoksa bir adam yol ortasında niye dursun? Evet. Heykeldir o. Bir ol, utanmaya başlayalım. Kırmızı yandı, bir ol gaz kesti, Frene bastı, sol vitesini falan da düşürdü. Çok güzel bir Solo da yaklaştı. şekilde durdu. Yandakine bak. Yandakine bak, kırmızı ya kırmızı yanıyor. Bir oldu da ona sevgilerini gönderiyor. Ama haklı. Biz anladık hocam. Bak iki saniye sonra yeşil yandı gidiyor. Cem. Ne güzel görüntüymüş şurada Cem. Sağ ol teşekkür ederim. Kaliteli görüntüleri seviyorum. Sola doğru gidiyor. Kırmızı yanıyor. Yavaşlıyor ve duruyor. Sağdakine bakın. Deminki arabaydı. Bu da. Bu ne lan sarı taksi gibi? Bu sizin dolmuşlar bu mu? Dolmuş. Biz de mi duracağız? Bize de mi kırmızı? Erhan bir tümsek var çünkü arkasında y'ye geçidi var. Erhan y'yi görüyor. Durdu abi. Başlıyor. Hatta belki de geç diyor. Ama bizim motorcuya bak. Üstüne üstüne kırdı la. Ne sürüyor kadının ya? Yani dinleyelim. Bisiklet yolu açalım. Bisiklet gelebilir. Bisik ana. Gelene bak gelene. Gelene bak gelene. <laughs> Helal olsun. Ana. Biz kendimizi geliştirelim arkadaşlar. Boş verin o bu şunu yapmış bilmem ne. Tamam oradan hatalardan ders çıkarmaya çalışalım. Şimdi burada da soruları cevaplayalım. Ne beklenir? İpucu abicim, vardı. Çok kolay indi. hemen bir direkt, bir Taksi direkt sola girecek. Hiç durmayacak. Bunu sordum. Yaptınız mı bir de bir? Araba sağa döner. Aa, Çünkü zaten sinyali yanıyordu adamın. Enes'in orada ne işi var? Enes! Ne yapıyorsun abicim ya? Ha? Bayram, akşam saati. Araba maraba kalabalık bir cadde. Şöyle sol sağ yapıyor. Karşıya geçerken ne beklesin bayram burada. Ne beklesin top çocuk. Ben yani alışveriş yerleri şunlar bunlar çocuk kalabalık. Abi, çocuk abi çocuk koşacak top. Ne beklesin? Çocuk. Çocuk abi. Oo, çok tehlikeli ya. Bak çocuğa da bayram ediyor. Bayram <laughs> ama. İşte çocuk bu. Sen göreceksin o çocuğu abiciğim. Peki. Bu sefer dörtte dört için gidiyoruz ha. Vallahi dörtte dört için gidiyoruz. Tamam durdurayım mı? Dur dur dur. Bak Peki. şu dolap oynuyor Soruyoruz dişti. bakalım. Erkan ne beklesin Lıp sen ne dişti. beklersin? Dörtte iki yaptığını düşünüyorum. Bununla üç olacağına eminim. Tabii ki ya. Tabii ki ya. Kamyonetin müthiş yüklemesinden kazara kopan bir parça. Değil mi Hakan'cığım? Allah'tan o bekliyor ama. Güzel. Peki. Tamam bana Ankara'da mesela böyle bir yetki verseler. Yemin ediyorum bir ayda bitiririm bu trafik terörünü ha. Bir ay ya. Bir ayda bitiririm abi. Ekip kurarım. Aman Ankara'da kaç tane ışık var? O kadar kişiyi alırım. Derim ki beyler. Bu saatten sonra. Herkes ışıkların önüne geçiyor. Hemen bir sistem açarım. Şikayet et Ankara.gov.tr Tamam mı? Şikayet et Ankara.gov.tr Arkadaşlar trafik ihlallerini yapan arkadaşları lütfen buradan şikayet edin. Hemen abicim tak koydun şikayet mi edildi tak. Her gün düzenli oraya incelenecek. Hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt, hata yapan pıt. Ondan sonra hemen bir reise telefon. Alo reisim trafiği lütfen e, trafik cezalarını arttırmamız lazım. Başka kimseden böyle bir şey isteyemiyoruz. Reis yapabiliyormuş bunu. Arttıralım hemen trafik cezalarını lütfen. Trafik cezaları abicim hepsi 10 katına. Hepsi 10 katına. Arttı. 10 katını arttırdık. Bitti baba. Ankara'da bir daha bunu yapamazlar. Nokta. Aynen. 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 Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Aynen. Aynen abi. Direkt bitir. Direkt bitir. Arkadaşlar ceza dediğin caydırıcı olmalı adamın elinin ayağının titremesi lazım o cezaya karşı. Anladın mı? Cezaya karşı elin ayağın titreyecek. Anladın mı? Yolda şunu diyememeli bir adam. Ya aman yazsınlar ne alacak hemen koyayım. Gidek biz 150 ile. Diyememeli. Ya aman ne olacak şuraya arabayı çekerim. Ya aman ne olacak şuradan motorla giderim diyememeli. Sadece para cezası değil işte o yüzden para cezası artı sınırlama belli bir şekilde o zengin ucube tayfa var ya onları da diyeceksin ki 5 kere mi yaptın ver koçum ehliyetini ver koçum normalde ehliyet 10 bin lira mı sen ehliyetini kaybedip bir daha ehliyet alıyorsan senin ehliyetin 30 bin lira aradaki o 20 bin lira nereye aradaki o 20 bin lira da tak hemen yatırımlara güzel güzel şeylere bitti nokta Nokta ya. Bitti gitti. Valinin yeğeni ne yapacak? İşte öyle bir adam olacaksın ki valinin yeğeni bile senden korkacak. Aleykümselam. Güzel fikir ama yakın zamanda uçağa binme. Bu zaten hayal arkadaşlar. Hayal yani kendimi öyle hayal kuruyorum. Yapılması zor bir şey değil ama Çocuklar ortada. İyi güzel diyorsun da bunlar hayal. Kimse yapmaz bunları. Yapmazlar. <laughs> Nur. Trafik cezaları artıyor. Daha da cezdirici olmalı abi. Şu Zafer hocanın videosunu açıp en az 300 kişinin de ehliyetini iptal ederim bak. <laughs> en az ya, 300 kişinin ehliyetini direkt iptal, artı sürücülük üzerine meslek yasağı. Direkt babacım, direkt yani. Aa Erkan, Erkan'dı. Şimdi Hakan, tamam. Hakan buradan sağdan gideyim diyor, ne beklesin? İpucu da verdim, 4'te 4 olsun artık. Çok dört 4, 4, 4 Yandan motor gelecek. Hafta. Bildik mi? Ha, oradan tersten Yeniden gelen ya, bir sıkıntı. Şey. Ama bir ya? didişiyorlar ondan sonra. Işte sana ilet... ne ya? Bak işte mesela. Sana ne ya? Oradan hemen bizim ışık ekibi çıkacak. Dik emine gıdımın diye. Öyle. Kibar bir ekip olmayacak. Dik emine gıdımın. Buna tokadı koyacak. Anladın mı? Ondan sonra hemen götür bunu. <laughs> Al motorunu. Ehliyetinde ver lan. Ver diyecek onu. Kıracak gözünde. Bu saatte sonra ehliyet mehliyet yok. 6 ay sonra git devlet dairesine. Anladın mı? Bir daha yapamayacak o adam. Şimdi bozukluğu da sana ne, sana ne diyor? Ya biraz geçse adam vuracaksın. Sana ne ne demek? E sen ne ders Sana ne diyor ya? Adamdaki yüzsüzlüğe bak ya. Şimdi bir yaya geçtik ama iki yaya geçti, bir yaya da öbür tarafa geçti, bir yaya daha geçti, bir yaya daha, bir yaya daha geçiyor. Tam geçerken Lan kork lan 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 lan. Kup geri dönüyor. Dikkat ettin mi? E sen onun geri döneceğini düşünmedin. Geçeceğini düşündü. O yüzden yavaşlamadı. Aman be abicim siz yavaşlayın ne olur ne olmaz. Bak şimdi burada yaya geçidi var. Diğer yerlerde var mı? O dört yayanın geçtiği yerde yok. Taşıt yolunun karşı tarafına geçmek isteyen yayalar taşıt yolunu yaya ve okul geçidiyle kavşak giriş ve çıkışlarında geçmek zorundadır diyor. Kaşıt yolunu buralarda geçiyor. Bak bu mu yazınca nasıl sıkıntıya giriyorlar ama ben yazınca tek bir Allah'ın kulu sıkıntıya girmedi. Vallahi arkadaşlar normalde belli başlı konularda erkeklerin yanında olurum ama bu konuda kadınlar haklı. Sebebi de şu. Çünkü zorbalığa uğrayan, şiddete uğrayan veya sıkıntıya uğrayan büyük kesim kadınlardır. Yani bunun %95'i falan kadındır, %5'i erkektir. O yüzden sizde öyle bir savunma mekanizmasının gelişmemesi çok normal. Kızlar arkamda durun. Yani yaya geçitlerinde ve kavşaklarda. Fakat istisna şu: 100 metre kadar mesafede yaya geçidi, okul geçidi veya kavşak bulunmayan yerlerde yayalar taşıt trafiği için bir zorluk veya engel yaratmamak şartıyla ve yoldan gelen taşıtların uzaklık ve hızını kontrol ederek kendi güvenliklerini sağladıktan sonra en kısa doğrultuda ve en kısa zamanda taşıt yolunu geçebilirler. Yani yaya geçidi 100 metrede varsa oradan geçeceksiniz. O ne olursa olsun bakın yaya durabilir, korkabilir, geri dönebilir, düşebilir bunların hepsi olabilir. Siz... Yavaşlayacağım baba ne olur ne olmaz. Ömrüm bir kere geliyor mu bu hayata? Lütfen yavaşlayın. Bir yaya çarpmak ister misiniz ya? Kimse bunu istemez. Şu duruma düşmeyi kimse istemez. O zaman öngörülerimiz aman durur mu aman e, geri döner mi diye düşünelim. Olur mu? Olur tabi. Ana sponsorumuz. Petrol Ofisi Maximo motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Instagram'da yolda iki tekere teşekkür ediyoruz. Instagram kullanıyorsak onu da takip ediyoruz. Dedikten sonra. Hadi hep beraber. Hayırlı sürüşler hocam. Hadi iyi sürüşler. Petrol Ofisi Max. Zafer Hoca aslında çok sinirleniyormuş değil mi benim bunu yapmama? Çok sinirleniyormuş. Ya yine yaptı bu eşşoğlu <laughs>